Sevgili izleyenlerimiz, şehrin nabzını sizler için tutmaya devam ediyoruz. Şu anda İstanbul Bağdat Caddesi'nde bulunan Vividenta'nın konuğuyuz. Yanımızda diş hekimimiz Bünyamin Dal var. Sohbetimize kendisiyle burada vermiş oldukları hizmetler hakkında konuşacağız. Hocam öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Aracılığınızla herkese merhabalar diyorum.
Merhabalar hocam, biz de tekrardan. Hocam, burada vermiş olduğumuz sağlık hizmetleri nelerdir?
Ee, Vividenta'da dünyada yapılabilen dişe dair ne yapılıyorsa Vividenta'da o yapılıyor.
Hocam, son dönemlerde popüler uygulamalarından bir tanesi olan implant, ekran başındaki izleyicilerimizin de en merak ettiği sorulardan bir tanesi. İmplant tedavisinin süresi illaki bir ay ve üç ay arasında olmak zorunda mı? Daha kısa bir süre içerisinde bunu gerçekleştiremiyor muyuz?
Ee, gerçekten değişen dünyada e, teknoloji çok gelişti. Bugün bir günde bile implantı ve üst dişlerini yapıp danışanlarımızı uğurlayabiliyoruz. Bunun için sadece daha öncesinden bize üç D tomografisini çektirip göndermesi yeterli. Biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ee, dijital ortamda bütün tasarımları bir mimar gibi tasarımları, üst yapısını, her şeyini hazırlıyoruz ve danışanımızı davet ediyoruz. bir iki saat içerisinde tüm işlemi bitip ve gidebiliyor.
Hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için size çok teşekkür ediyorum. Son olarak izleyenlerimize söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Tüm seyircilerimize, T V sekiz International seyircilerine sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyorum.
Sağ olun hocam. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Bağdat Caddesi'nde bulunan Vividenta'nın konuğuyduk. Diş hekimimiz Bünyamin Dal'a sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.